Beni de yaktın, çöl gibi ellere savurdun attın.
Arkadaşlar, kısacık bir ara verdim. Ailemle ilgilendim. Kendimle ilgilendim. Arkamızdan dedikodular çıkmış. Dedikoduyu orospu yapar. Öncelikle onu söyleyeyim. Arkamdan konuşuyorlarmış. Konuşanın amına koyayım. Arkamdan dedikodu yapıyorlarmış. Yapanın amına koyayım. Sağlardayım ya. Biz hep sağlardayız. Hiçbir zaman yedeğe düşmedik. Herkes işine baksın. Bir tane Azat Yılmaz var. İki yok. Bunu insanlar kabullensin. Ve ben o kadar büyük bir aileyim ki. Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde benim kardeşlerim var. Her yerden selam geliyor. Herkese aleyküm selam kardeşim. Herkese. Biz yapmacık olmadık. Hiçbir zaman da şımarmadık.